Sıradaki yarışmamız Kahramanları.
TRT Çocuk. İkinci kez oynayacağız.
Evet, oluyor. Bazen size seçebiliyor bilgisayarımız.
Bazen olabiliyor. Sevdiğin bir oyun muydu?
Evet.
Çok şanslısın o zaman. Hazır mısın?
Evet.
Peki, ben de hazırım.
Öyleyse ne duruyoruz? Süremiz başlasın.
Başladı. İlk sorumuz geldi. Elif ve arkadaşları baba mı Cemil mi?
Baba.
Evet, doğru cevap. Niloya Sare mi Murat mı?
Murat.
Evet, doğru cevap. Erdem ördek mi Zepi mi?
Ördek.
Doğru cevap. Elif'in düşleri Elif mi Duman mı?
Elif.
Doğru cevap. Aslan Ozan mı Mehmet mi?
Mehmet.
5 doğrumuz oldu. Elif ve arkadaşları Selim mi Sevgi mi?
Selim.
Doğru cevap. Kuzucuk Hayrullah Ethem Bey mi Köstebek mi?
Köstebek.
Doğru cevap. Elif'in düşleri anne mi Alkız mı?
Anne.
8 doğrumuz var. Doğru güvercin mi Alkız mı?
Alkız.
Doğru cevap. Cücük mantar mı Luk mu?
Mantar.
Evet, doğru cevap. Doğru. Fatma Nine mi Bilge mi?
Bilge.
11 doğrumuz oldu. Pırıl, Saadettin mi Uzay mı?
Uzay.
Son 10 saniye. Doğru cevap. Kuzucuk Tostos mu Kuti mi?
Tos tos.
Yade yade Tonton mu Ahçiçi mi diye soracaktık. Süremizin sonuna geldik. Ve toplamda 13 doğrumuz var. Tebrik ediyoruz seni. Çok heyecanlıydın ama çok başarılıydın.
Evet.
Zamanını çok güzel değerlendirdin. Şimdi hediye zamanı. Hoşça kal.
Hoşça kal. Evet.